Arkadaşlar merhabalar. Bugün Çap Yayınları A Y T dört sınavımızın sosyal bilimler testiyle devam ediyoruz. Tarih yirmi beşinci sorumuza bakarak başlayalım. Bu bilgilere göre Hititlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir demiş sorumuz bize. Şöyle altında çizelim. İlk olarak Hititler Mezopotamyalı Asurlulardan ticaret yoluyla çivi yazısını alarak Anadolu'da tarih çağları başlatmışlardır demiş. Hitit siyasi yapısında önemli bir yeri olan Pankuş Meclisi'nin kralın yetkilerini sınırlandırdığını görüyoruz demiş. Dünyanın ilk medeni kanun, medeni kanun neydi? Evlenme, boşanma, miras bırakma gibi konularda kadınlara hak verilmesiydi. Dünyanın ilk medeni kanun örneklerini oluşturup tanrılarına hesap vermek için de anal denilen yıllıklar yazmışlar ve tarafsız tarihi belgeler oluşturmuşlar diyor. O zaman anallar sayesinde objektif tarih yazıcılığının da başladığını söylemek doğru olur değil mi? İlk baktığımızda. Şimdi hukuk alanında çalışmalar yapıldığı diyor. Bize üçüncü öncülde ne diyor? Dünyanın ilk medeni kanununun örneklerini oluşturmuşlardır. O zaman birinci öncüle ulaşırız. Daha sonra çivi yazısını kullanan ilk Anadolu uygarlığı oldukları diyor. Baktığımızda Hititler Asurlularla yaptıkları ticaret sonucunda tarihi çağları başlatmışlar. O zaman Anadolu uygarlıkları arasında e, ilk olarak çivi yazısını öğrenip de bunu Anadolu'ya taşıyan kimdir? Hititlerdir. Bu bilgi de doğrudur bizim için. Çok tanrılı anlayışın olduğu diyor. Tanrılarına hesap vermek için yazıyorlarmış anal adı verilen yıllıkları. O zaman buradan da zaten tanrıları dediği için çok tanrılı anlayışın olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden cevabımız Edirne diyeceğiz. Yani E şıkkı. Sonra yirmi altıncı sorumuza bakıyoruz. Sadece bu bilgilere göre toplumların hukuk kuralları hazırlanırken aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Şimdi sadece bu bilgilere göre diyorsa o zaman benim daha önceki bilgilerimi karıştırmamam lazım. Bakalım, ilk yazılı kuralların yapıldığı Sümerler'de ruhban sınıfı ile toplum arasındaki çatışmaları engellemek için on iki levha kanunlarının yapıldığı Roma İmparatorluğu'nda da patrici yani soylu ve plebler yani köleler arasındaki sorunları çözmek amacıyla hukuk kuralları yazılı hale getirilmiş diyor. O zaman baktığında ruhban sınıfı dediği sınıf neydi? Din sınıfıydı. Ve toplum arasında bir çatışma varmış Sümerler'de. Romalılara baktığında ise soylular ile köleler arasında bir çatışma varmış. O zaman baktığımda hukuk kurallarını yazılı hale getirme amaçları demek ki bir şeyi kesinleştirme amacıyla bunu yapıyorlar. Baktığımda devlet yönetimini kolaylaştırmak diyor. Bize soruda devlet yönetimiyle ilgili herhangi bir bilgi vermediği için Adana'yı eliyoruz. Yani A şıkkını eliyoruz. Sonra ticari faaliyetleri geliştirmek diyor. Ticaretle ilgili yorum yapabileceğim bir bilgi olmadığı için B şıkkını da eledim. Dinsel anlaşmazlıkları önlemek diyor. Belki sizi ilk olarak okuduğunuzda hani e, bu şık çeliştirebilir. Fakat burada dinsel çatışmalar derken farklı iki mezhepten bahsetmiyor ki. Bize farklı iki gruptan bahsediyor. O yüzden C şıkkını da eledik. E, E şıkkımıza baktığımızda din adamlarının ayrıcalıklarına son vermek diyor. Hani ruhban sınıfı ile ilgili belki burada bir yorum yapabilirsiniz ama on iki defa kanunlarında din adamları ile ilgili herhangi bir şey söylemiyor zaten bize. O yüzden E şıkkını da elediğimde toplumsal çatışmaları önleyerek düzeni sağlamak diyor. İki grup arasındaki çatışmaları önlemek için ciddi anlamda kanunları yazılı hale getirmeye ihtiyaç duymuşlar. Demek ki buradaki amaç nedir o zaman? Toplumsal çatışmaları önleyerek düzeni sağlamak diyoruz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. yirmi yedinci sorumuza baktığımızda Orta Asya Türk devletlerine ait birçok özelliğin Avrupa'da yayılması aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda olmuştur diyor. Şimdi baktığımızda Avrupa'ya kültürün ilk yayılma amacı, yani Türkler nasıl gitti ve buraya kültürlerini nasıl yaydılar? Soru bize bunu soruyor. Orhun kitabelerinin yazılması diyor. B, yani B şıkkında bize Göktürklerle ilgili bir şeyden bahsediyor mu? O Orhun kitabelerinin yazılmasının amacı nedir aslında baktığımızda? Orhun kitabeleri Göktürkler zamanında yazılan ve kendisinden sonra buraya gelen devletlere, milletlere bir örnek teşkil etmesi için yazılan bir kitabe, bir siyasetname özelliği taşıyor. Fakat bununla ilgili bir yorum yapmak doğru olmaz burada. İpek yoluna hakim olunması diyor. İpek yoluna hakim olunması Avrupa'na, Türk devletlerine ait kültürün yayılmasıyla ilgili bir yorum yaptırmaz bize. Bizans ile diplomatik ilişkilerin kurulması diyor. Bizans'la ilgili yorum yapacağım ben herhangi bir durum yok. Çünkü Bizans zaten bu dönemde İstanbul'a gidiyor, İstanbul'da kurulacak. O yüzden Avrupa ile bir alakası yok. Sasani İmparatorluğu dediğinde Doğu ile ilgisi var. O yüzden Edirne'yi de eledik. Baktığımızda kavimler göçünün yaşanması diyor. Kavimler göçü biliyorsunuz üç yüz yetmiş beş yılında ilk olarak e, Hunların ikiye ayrılması sonucunda ortaya çıkıyor. Kuzey Hunları Balamir önderliğinde e, Çinlilerin egemenliğine girmek istemediği için Avrupa'nın kuzeyine doğru büyük bir göç akımı başlatıyor ve bu göç akımını yaparken de yolda gördüğü barbar kavimleri de göçe zorlayarak Avrupa'nın içlerine doğru ilerliyor. Türkler Balamir önderliğinde en son Avrupa Hun Devleti'ni kurunca zaten burada artık kavimler göçü sonlanıyor ve artık Avrupa'da Türk kültürünün yaygın bir biçimde görülmesine de başlanıyor. O yüzden cevabımız tabii ki A şıkkı olacak. Yani kavimler göçü sayesinde Türklere ait özellikler Avrupa'ya yayılmıştır diyoruz.
Sonra yirmi sekizinci sorumuza baktığımızda veda hutbesinin bu özelliklerine bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Hazreti Muhammed vefatından kısa bir süre önce yapmış olduğu hac ibadeti sırasında veda hutbesini okumuş. Bu hutbede Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap olana bir üstünlüğünün olmadığını, yani kimsenin kimseden üstün olmadığını, ırkçılığa karşı olduğunu, İnsanların birbirlerinin mallarının çalmalarının yasak olduğu, demek ki toplumsal konuda burada bir çatışma yaşanmaması için uğraşılmış. Kan davasının yasaklandığı ve birçok kişinin bir kişiyi öldü, öldürenin tüm insanları öldürmüş gibi olacağını, yani bir insanlık suçu olacağını, kimseye zulmedilmemesi ve zulme uğranılmamı, uğranılmaması gerektiğini belirtmiştir diyor. Baktığımızda hangisine ulaşılamaz demiş, soru kökü bizim için önemli. Irkçılığa karşı olduğuna ulaşırım çünkü Arap olanla Arap olmayan arasında herhangi bir üstünlüğün olmadığını söylüyor. O yüzden A şıkkımızı eledik. Sonra malın güvence altına alınmasını amaçlandığı diyor. Baktığımızda insanların birbirlerinin mallarının çalmalarının yasak olduğu diyor. Burada B şıkkına ulaşılır. İnsan hakları bildirgesi niteliğinde olduğunu diyor. Evet, kimseye zulmedilmemesi ve zulme uğranılmaması, hatta tüm insanlığı öldürmüş kadar suç olacağını bir kişinin öldürüldüğü takdirde diyor. O yüzden demek ki insan hakları bildirgesi genel bir amaçla gütmüş bize. Yaşam hakkının kutsal sayılıp korunduğu diyor. Kimseye zulmedilmemesi, insanların bir kişiyi bile öldürmesinin tüm insanlığı öldüreceğini diyor. Bu yüzden E şıkkına da ulaşırım. Fakat yönetimde vatandaşlara eşit haklar sunulduğuna dair yorum yapacak herhangi bir bilgiye ulaşılamaz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacak. yirmi dokuzuncu sorumuza baktığımızda buna göre aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenebilir? Yine soru kökümüzü çiziyoruz. Türkiye Selçuklu Devleti'nde sultanlar melikleri çeşitli idareci, illere idareci olarak tayin etmişlerdir. Ancak onlara kendi adlarına para bastırma, komşu devlet ve beyliklerle savaş ya da barışa karar verme gibi yetkiler vermemişlerdir diyor. Dikkat! Şimdi melik dediğimiz kim? Selçuklu sultanlarının evlatlarına yani oğullarına verilen ünvan. Melikler tecrübe kazanmaları için e, farklı illere idareci olarak yollanmışlar. Amaç nedir? Babalarından sonra tahta geçecekleri için aslında bir prova yapmaları için, tecrübe kazanmaları için yolluyoruz onları. Fakat para bastırmak, dikkat edin, para bastırmak bir hükümdarlık alametidir. Yani para bastıran kişi aslında ben hükümdarım diyor. O yüzden melikler yollandıkları yerlere para bastırma yetkisiyle gönderilirse bir anda babalarından ayrı olarak hükümdarlıklarını ilan etmiş olurlar. Yani bir devletle aynı anda iki tane hükümdar ortaya çıkar. Bu da bize devletin iç karışıklık yaşayarak kısa sürede yıkılmasına sebep olur.
Bu sebeple biz bu hakkı onlara vermemişiz. Baktığında Adana şıkkına, A şıkkına ekonomik alanda birlik sağlama diyor. Bununla ilgili yorum yapacak herhangi bir bilgi yok. Din ile devlet işlerini birbirinden ayırma. Zaten bu yorum yapacak bir bilgi de yok. Veraset sistemi dediği nedir? Ülke hanedanın ortak malıdır diyor. Ama burada veraset sistemi ile ilgili yorum yapamam. Çünkü burada melikler babalarından sonra tayin, yani tahta geçecekleri için tecrübe kazanacaktır diyor. Burada ülke hanedanın ortak malıdır ya da sadece padişahındır gibi bir yorum yapmadığı için D şıkkına da ulaşılamaz. Sınıfsal çatışmalarla ilgili yorum yapacak bir bilgi vermemiş zaten bize. Ama burada C şıkkına ulaşırım. Çünkü buradaki amaç nedir? Babalarından ayrı meliklerin kendi e, hükümdarlıklarını ilan ederek devletin merkezi otoritesini bozmamaları. Yani bu konuda devletin otoritesini korumak için onlara bu hakları vermemişiz. Bu sebeple cevabımız C şıkkı. Otuzuncu sorumuza bakalım. Bu bilgiye dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Orta Çağ diyor bize. Orta Çağ'ın öncelikle neyle başladığını, neyle bittiğini bir hatırlayalım isterseniz. Orta Çağ üç yüz yetmiş beş kavimler göçüyle başlardı arkadaşlarım. Daha sonra bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle biterdi. Orta Çağ biz aslında ne diyoruz bir bakıma? Karanlık devir diyoruz. Çünkü bu dönemde insanların düşünmelerinin yasak olduğu, daha çok skolastik düşünce dediğimiz düşünce yapısının görüldüğü bir ortam. Tabii ki aynı zamanda feodalite dediğimiz yönetim biçimini de unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra bize diyor ki yukarıdaki bilgiye dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yine sadece soru kökünü çizdim. Yukarıdaki bilgi bize ne demiş? Orta Çağ'da Müslüman bilim adamlarının eski Yunan filozoflarının eserlerinden yaptıkları çeviriler, daha sonra Avrupalıların Orta Çağ anlayışından kurtulmalarında önemli bir etken olmuştur diyor. Yani baktığımızda Yunanlı filozoflar sayesinde araştırmamak, öğrenmemek, kiliseye dayalı düşünce yapısından insanlar vazgeçmeye başlamışlar. Baktığımızda Avrupalılar İslami kaynaklardan yararlanmış mıdır diyor bize. Evet, Müslüman bilim adamlarının yaptıkları ve eski Yunan filozoflarından yaptıkları çeviriler diyor. O zaman Avrupalılar İslami kaynaklardan yararlanmış mı? Evet, çünkü Müslüman bilim adamlarının eserleri söz konusu. A şıkkını eledik. Çevirilerin yapıldığı dönemde İslam dünyasında Avrupa'dan daha aydın bir düşünce ortamı vardır diyor. Tabii ki buna da ulaşırız. Çünkü farkındaysanız zaten Avrupalılar Müslüman bilim adamlarının eserlerini çevirerek okumuşlar. Demek ki Müslümanlar o dönemde Avrupalılardan daha ileri, daha modern, daha çağdaş bir bilim ve düşünce yapısına sahiplermiş. Sonra C şıkkı bize eski çağ Yunan düşünürleri Orta Çağ'daki Avrupa düşünürlerinden farklı bir anlayış içerisindedir diyor. Demek ki baktığımızda eski Yunan filozoflarıyla Orta Çağ Avrupalıları arasında bir geri kalmışlık söz konusu. Yani Orta Çağ Avrupalıları baktığımızda bu anlayışlarından kurtulmak için Eski Yunan filozoflarının yaptıkları çevirilere bakmak zorunda kalmışlar. Yunan filozofları daha modern bir anlayışa sahipken ne yazık ki Avrupalılar bu dönemde Orta Çağ'ın skolastik düşüncesine hapsolmuş durumdalar. Bu sebeple C şıkkını da eledik. Edirne'ye baktığımızda, E şıkkına baktığımızda İslamiyet bilimi pozitif ve akılcı düşünceye karşı değildir diyor. Zaten dikkat ettiyseniz Müslüman bilim adamları daha önce bir e, bilimsel, modern bilimi daha doğrusu e, Avrupa'ya taşımaya çalışmışlar. Yani buna karşı değiller. Fakat Avrupa'da ne görülüyor bu dönemde? Skolastik düşünce görülüyor. Bu yüzden E şıkkını da eledik. Orta Çağ'da Müslüman Hristiyan tartışması sona ermiştir diyor. Buna göre yapacak, yani bu yorum yapabilmek için bize dinle alakalı bir şey söylemesi lazım. Fakat Hristiyanlarla Müslümanların herhangi bir çatışmada olduğunu zaten söyleyebilecek bir bilgimiz yok. Bu yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz. otuz birinci sorumuza geldik. <clears throat> Tanzimat dönemindeki bu anlayışın aşağıdaki hangi fikir akımı doğrultusunda yapıldığı söylenemez diyor. Fikir akımı istiyor bizden. Bakalım. Tanzimat dönemi Osmanlı devlet anlayışında din ve mezhep temelli millet anlayışı yerine, yani insanları Müslüman, gayrimüslim olarak ya da Hristiyan, Müslüman olarak ayırmak yerine ortak hak ve özgürlüklere sahip vatandaşlık anlayışı yerleştirmeye çalışmıştır diyor. Yani bir toprak parçası üzerinde gayrimüslim, Müslüman, Hristiyan, Müslüman fark etmeden herkesi ortak bir çatı altında millet anlayışına kavuşturmaya çalışmışlar. Bu amaçla toplumun genelini ilgilendiren bir takım ıslahatlar yapılmıştır diyor. Arkadaşlar ümmetçilik diyebilmemiz için insanların İslam dini etrafında toplanması lazım. Fakat burada aksine insanları din ve mezhebe göre ayırmamak diyor. Bu yüzden A şıkkını eledik. Türkçülük diyebilmemiz için bizim burada bir Turancılık fikrinden falan bahsedilmesi lazım. Fakat bundan da bahsedilmemiş. O yüzden Turancılığı da eledik zaten. Ademi merkeziyetçilik merkezin yokluğu anlamındaydı. Fakat bunu yapacak yorum da bize verilmemiş zaten. Ama Osmanlıcılık zaten ne demekti? Osmanlı toprakları üzerinde yaşayan insanları din, mezhep, ırk fark etmeden herkesi ortak bir çatı altında Osmanlı vatandaşı kabul etmekti. Bu yüzden insanları gayrimüslim Müslüman demeden, ayırt etmeden Osmanlıcılık fikri etrafında Tanzimat döneminde eşitleyerek ayrılıkçı ayaklanmaları engellemeye çalışmışız. Cevabımız bu sebeple C şıkkı olacak. Geldik otuz ikinci sorumuza.
Bu maddenin durumlarından hangilerinin oluşumuna ortam hazırladığı savunulabilir? Bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru yayınlanan Wilson ilkelerinde Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde egemenlik hakları Türklere bırakılacaktır maddesi yer almıştır diyor. Kısacası bize şunu diyor. Bir toprak parçası üzerinde hangi millet çoğunluktaysa o toprak parçası o millete ait olacaktır diyor. Bakalım bu durum hangisinin oluşumuna ortam hazırlamış? Mondros Ateşkesi'nin imzalanarak Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilmesi diyor. Biz bir an önce bu barış anlaşmasının imzalanmasını istiyoruz. Neden? Çünkü Wilson ilkelerine göre zaten Osmanlı topraklarında en fazla Türkler yaşadığı için bu anlayışa göre bu topraklar zaten bizim olacaktı. Türkler bu maddeye kanarak bir an önce bu anlaşmayı imzalayarak savaştan çekilmek istediler. Bu yüzden ne yazık ki Mondros'un imzalanmasını ortam hazırlamıştır. Misak-ı Milli Belgesi'nin hazırlanması diyor. Biz bir toprak parçası üzerinde Türklerin çoğunlukta olduğunun Wilson ilkelerine dayandırılarak Ermenilerin ve Rumların işgal ettiği yerlerde aslında Türklerin haklı olduğunu kanıtlamak için derhal milli sınırlar içerisinde vatanın bir bütün olduğuna dair Misak-ı Milli belgesini hazırlıyoruz. Çünkü zaten bunu hazırlarken dayanağımız Wilson ilkeleri. Biz aslında Wilson ilkelerine bağlı olarak hareket ettiğimizi göstererek haklı davamızı tüm dünyaya meşru kılmaya çalışıyoruz. Bu sebeple ikiye de ulaşırım. Fakat Sevr Antlaşması'nda Boğazların İtilaf Devletleri'nin kontrolüne bırakılması diyor. Sevr Antlaşması Misak-ı Milli kararları Mebusan Meclisi'nde imzalanıp Mebusan Meclisi kapatılıp İstanbul işgal edildikten sonra meydana gelen bir gelişme. Yani daha çok sonra meydana gelen bir gelişme. Zaten bununla ilgili ulaşacak herhangi bir bilgi, yorum yapacak herhangi bir bilgi de elimizde yok. Bu yüzden ne yazık ki üçü almıyoruz. Cevabımız D şıkkı, yani bir ve iki oluyor. Geldik otuz üçüncü sorumuza. Bu duruma Lozan Barışı'ndaki aşağıdaki maddelerden hangisi örnek gösterilebilir? Olumlu bir şık aramamız lazım. Türk halkı Kurtuluş Savaşı ile emperyalizm demiş. Emperyalizm bize bu soruyu çözdürecek anahtar kelime. Emperyalizm nedir arkadaşlarım? Sömürgecilik demek. E, emperyalizme karşı bağımsızlık düşüncesini kazanıp ardından siyasi alanda Lozan Barışı'yla bu başarısını tamamlamıştır diyor. Kısacası biz kapitülasyonlardan kurtulmaya çalışacağız. Ama diğer şıklara da bir bakalım. Fener Rum Patrikhanesi'nin İstanbul'da kalması diyor. Biz aslında bu patrikhaneyi kaldırmak istiyoruz. Fakat Rumlar bu bölgede Rumların çoğunlukta olmasını istedikleri için Lozan'da biz de bu maddeyi kabul ettiğimiz için ne yazık ki e, bu bizim aslında bir nevi aleyhimize çözülen bir konu. Zaten bununla da bir alakası yok. Bu sebeple B şıkkını eledim. Irak sınırının çözümünün ileri bir tarihi ertelenmesi diyor. Biz e, Musul sorununu, yani Irak sorununu daha ileri bir e, seviyeye, bir tarihe erteleme se- sebebimiz aslında E, konferansın bu konuyla çok fazla meşgul olmasını istemiyoruz. Çünkü bir türlü çözülemiyor. İngiltere bize vermek istemiyor. Biz de onlara kaptırmak istemiyoruz. O yüzden bu konuyu daha sonra görüşelim diyoruz. Zaten bununla bir alakası yok. C şıkkını eledim. Batum için Moskova Antlaşması'nın hükümlerinin geçerli olması diyor. Batum'u zaten biz Sovyet Rusya'ya e, bıraktık. Fakat bunun sorumuzla bir alakası yok. Batum bu arada biliyorsunuz Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdi. Bunu da hatırlayalım. Gökçeada ve Bozcaada dışındaki Ege adalarının silahlandırılması, silahsızlandırılması koşulu ile Yunanistan'a verilmesi diyor. Bunun da zaten soruyla bir alakası yok. O yüzden Edirne'yi de eledik, E şıkkını da. Fakat kapitülasyonların kaldırılması. Şimdi arkadaşlar emperyalizm dediğimizde, sömürgecilik dediğimizde zaten Avrupalı devletlerin bize açık pazar haline getirerek kapitülasyonlar sayesinde sömürmesi anlamına geliyor. Ama ben kapitülasyonları kaldırırsam zaten emperyalizme karşı başarılı bir duruş sergilemiş olurum. Bu başarımı da özellikle Lozan'da bir maddeye dökerek resmi hale getirirsem bu da zaten benim tamamen kapitülasyonlardan kurtularak Avrupalı devletlerin beni daha fazla sömürmesine izin vermediğim anlamına gelir. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. otuz dört ve son sorumuza bakıyoruz. Yeni Türk Devleti'nin ilk yıllarında Türk dış ticaretinin açık vermesi. Yani demek ki bu dönemde ithalat, ihracat dengesi birbirine uymamış. Ve dünyada da ciddi bir ekonomik kriz, bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bunalımının başlaması nedeniyle aşağıda belirtilen Atatürk ilkelerinden hangisinin yürürlüğe konması zorunlu hale getirilmiştir diyor. Şimdi tek tek bakalım. A şıkkında laiklik demiş. Laiklik neydi? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Aynı zamanda laiklik baktığımızda bilimin, aklın, mantığın yolunda ilerlemekti. Fakat benim zaten bununla yorum yapacak dinle alakalı, bilimle alakalı bir bilgi yok elimde. O yüzden A şıkkını eledik. Cumhuriyetçilik halkın kendi iradesiyle kendisini yönetecek insanları demokrasi yoluyla seçmesiydi. Ama bize bununla ilgili yorum yapabilecek bir bilgi vermemiş. İnkılapçılık diyebilmem için bana daha çok e, batıdan alınan bir değişiklikten bahsetmesi lazım. Ama bir yenilikten de bahsetmemiş. Milliyetçilik diyebilmemiz için milli kültürümüzü korumamızla ilgili, milli benliğimizi korumamızla ilgili bir bilgi vermesi lazım. Ama onunla ilgili bir bilgi de yok elimizde. Fakat doğru şıkkımız Denizli, yani D şıkkı olacak. Zaten baktığınızda burada direkt ekonomi üzerinde duruyor. Devletçiliğin anahtar kelimesi paradır arkadaşlarım. Para, yatırım, sanayi, kalkınma e, gibi kelimeler gördüğümüzde hiç düşünmeden cevabımız devletçilik olmalıdır. Anahtar kelimemiz çünkü her zaman ekonomi ve para üzerinedir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacak. E, kolaylıklar diliyorum. Tarih sorularımız bitti.